Derse bekliyorum arkadaşlar. Derse bekliyorum.
Derse bekliyorum. Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz, çalışma odama hoş geldiniz. Benim ismim Hasan Zeki Alp. Size bu akşam biraz nostalji olsun diyerekten bu Hababam sınıfındaki Adile Naşit'in öğrencilerine derse çağırma ziliyle ben de sizleri derse çağırıyorum.
Öyle bir hoşluk olsun dedim. Aslında bir tane klasik zil almam gerekiyor herhalde. Çünkü derse vaktiyle gelen çok az kişi var. <laughs> Biraz sitem edeyim sizlere sevgili arkadaşlar. Bu kanalda 2019'dan bu yana programlama dillerini anlatıyorum. Bunlardan bir tanesi de JavaScript. JavaScript'in ilk başlangıçta JavaScript ve TypeScript ve Node.js'i anlatmıştım. Daha sonradan sevgili arkadaşlar tabii teknolojinin gelişmesiyle framework dediğimiz ya da onun derivatifleri, türevleri dediğimiz bu frameworkler JavaScript türeme programlama dilleri kendi kitaplıklarıyla epey öne geçti ve de ses getirir hale geldi sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla da artık şöyle diyebiliriz ki bu programlama dillerinden, bu frameworklerden eğer haberiniz yoksa veyahut da bunları bir şekilde haberdar olmamışsanız, bunlara bir ilgi duymamışsanız teknolojik olaraktan geri kalmışsınız demektir sevgili arkadaşlar. Ben o şekilde değerlendiriyorum. Şimdi bu frameworklerden sizlere neyi anlatıyordum sevgili arkadaşlar? JavaScript'in underscore diyerekten, underline diyerekten, underscore diyerekten sevgili arkadaşlar. Çünkü aslında çizgi underline diyerekten de geçiyor. Bu framework'ü sizlere anlatacağım arkadaşlar. İlk dersimizde onun kurulmasıyla ilgili, kaynaklarıyla ilgili bilgileri paylaşmıştım sizlerle. Şimdi de doğrudan doğruya bu underscore framework'ünü sizlere anlatacağım sevgili arkadaşlar. Şöyle bir evet, acaba var mı simgesi diyerekten simgeyi almamışım sevgili arkadaşlar. Şimdi bir sesi bir kısayım. Evet, inşallah diyorum kanalımızda evet donmalar olmaz. Daha çok programımızı da çalıştırırken sevgili arkadaşlar pek server tarafına başvurmayacağız. Kendi kitaplığımıza başvuracağız sevgili arkadaşlar. JavaScript türevlerinden bu underscore JS'i sizlere sevgili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Underscore JS'e nerede kalmıştık? Evet, tutorialspoint.com'dan sizlere anlatıyorum. Geçen dersimizde iterasyon collection'a kadar gelmiştik. İlk dersimizde yani şu ortamları anlatmıştım. Daha sonradan da biraz bunaldık herhalde. Çünkü çok uzun sürmüştü tahmin ediyorum o da. Ondan sonra da şu kısmı sizlere paylaştım. Evet. Buradan itibaren sevgili arkadaşlar, ikinci dersten itibaren muhtemelen iterating array şuraya kadar da geleceğiz ve de üçüncü dersin ilk konularıyla birlikte function kısmına başlayacağız arkadaşlar. Yani önümüzdeki üçüncü derste de muhtemelen işte 3 yarısı gibi oluyor. Dolayısıyla 5-6 videoda da yani bundan sonraki bir işte 3-4 videoda da bu underscore JS'e tamamlayacağız sevgili arkadaşlar. Sizlere şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Bu tür programlama dillerinin içerisinde işte link metotları veyahut da işte çeşitli konularda metotlar söz konusu olduğunda sevgili arkadaşlar, şöyle bir evet. Şöyle bir iki şeyi paylaşmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Programlama dillerinin içerisinde list comprehension dediğimiz işte bu liste mülahazaları ya da veri yapıları üzerinde çeşitli işlemler yaparken pek çok metotlar var arkadaşlar. İşte bunların işte sıraya dizilmesi, o array'in, dizinin indeksinin, maksimum indeksinin bulunması, sort edilmesi, yok başlangıçtan itibaren ilkinin ayrılması, sonuncusunun ayrılması, iki dizinin birbiriyle mukayese edilmesi vesaire, pek çok metot var. Ben de herhangi bir framework ya da işte bir bilgisayar programlama dilinin sevgili arkadaşlar ayrıntılarını öğrenirken şöyle düşünüyordum. Ya işte bir iki tane metot öğreneyim. Ondan sonra bu geri kalan kısmında ihtiyacım olduğunda bakarım diyerekten. Fakat bu neden biraz sakıncalı? Siz eğer sadece bir tane, iki tane veyahut da işte hemen size kolay gelen metotların uygulamalarını yapıp onların işte özelliklerini öğrenip onları kullanım duruma geldikten sonra bu framework'ün yeni versiyonlarında bunun üzerinde çalışan işte bu topluluk sürümünde bunun üzerinde çalışan arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, bu geliştirdikleri yeni metotlardan siz haberdar olmuyorsunuz veyahut da ancak işte onun what's new denilen işte neler yeni diyerekten o köşeye geldiğinizde siz fikir sahibi olabiliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla ben size şunu söylerim. Size şimdi her seferinde işte 30 tane 40 tane epey bir metot anlatacağım. Yani her konuyla ilgili veyahut o konunun içerisinde sunulan seçeneklere, opsiyonları anlatacağım. Bunların belki bunaltıcı olabilir biliyorum. Belli bir miktardan sonra elbette çok sıkıcı geliyor. Ancak sabırla, metanetle bunların hepsini izlemek, dinlemek gerekir diye düşünüyorum. Çünkü bunlardan da eğer aklınızda işte 10 taneden eğer 3 tanesi, 4 tanesi aklınızda kalırsa sevgili arkadaşlar, belki ismi ilginizi çekebilir veyahut da benim anlatım şeklim sizin ilginizi çekebilir. Bu da faydadır. Yani metotlar aslında çok 50 tane metot var diyelim. Tabii 50 tane metot aslında bir konunun sadece bir kısmı diyelim. O 50 tane metodun içerisinde siz işte 8 tane, 10 tane, 20 tane, 25 tane ne kadar da aklınızda kalabilirse ve de onu hatırlayıp da kullanırsanız yani işlemleri halletmek üzere sizin için o kadar faydalı olacaktır sevgili arkadaşlar. Dün yaşadığım o donma olayları burada yine gerçekleşiyor arkadaşlar. Fakat bu sefer de görüntüyü ve ses olgusunu artık bypass ederekten sevgili arkadaşlar ben paylaşımlı ekranda sadece bu çalıştığımız dosyaları sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Storiespoint.com'da çalışıyordum. Şimdi aslında bir de şöyle şunu da göstereyim arkadaşlar. JavaScript'in pardon Eclipse'in Java ve web geliştiriciler aslında versiyonuna çalıştırdığımızda sevgili arkadaşlar onu da aslında size bir fikir vereyim. Şurada şu versiyonu kullanıyorum. Java and Web Developers diyerekten versiyon 2023'e 09. Kurulum işte 4.29 0 2023 09 07 diye geçiyor arkadaşlar. 13.23. Yani şu versiyonu kullanıyorum. Bu versiyonun içerisinde hocam aslında bu Java geliştirme için bir IDE değil miydi derseniz sevgili arkadaşlar bunun kitaplık kısmında, pardon kitaplık diyorum, Marketplace kısmında sevgili arkadaşlar bu siz ilgili Jet JavaScript türevlerini buradan indirebilirsiniz veyahut da web ile ilgili olan pluginleri buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aslında tıklamamam gerekirdi çünkü hemen CPU zamanından çalıyor. Evet, şöyle buradan işte siz taradığınızda işte JS taradığınızda ilgili pluginleri de eklentileri buradan göreceksiniz arkadaşlar. Hangi framework'ten bahsediyoruz? Underscore JS'ten bahsediyoruz. Underscore JS'in bugün ikinci dersini göreceğiz sevgili arkadaşlar. İlk dersimizde şuradan 15'e kadar gördük. Hatta ilk dosyaları HTML dosyasının içerisinde yaşadık arkadaşlar. HTML dosyasının içerisine ben bu kitaplıkları yerleştirdim. İkinci dersimizde de kaldığımız işte 15. dersten sonra 16. dosyadan itibaren sevgili arkadaşlar sizlere sunacağım. Peki bu tek utility bu mudur? Elbette değil. WebStorm'un şu şekilde biraz daha light modunda da çalışabiliriz. Burada da eğer ki isterseniz sevgili arkadaşlar bunlara Yandex'te bu dosyaları paylaşabilirim sizlerle. Aslında dosyaların hepsi normalde işte takip ettiğimiz o web sitesinde var. Oradan ben size daha ekranı böyle bol kullanaraktan size daha dört başı mamur anlatabilmek için bu kodları buraya kopyalıyorum arkadaşlar. Bunun üzerinde çalışıyoruz. Bazen o web sitesinin üzerindeki editör bize değişiklik yapma imkanını sağlamıyor arkadaşlar. Dolayısıyla zaman zaman da WebStorm'dan takip edeceğiz. Aynı zamanda baktım IntelliJ IDEA ile de açabiliyoruz sevgili arkadaşlar.
IntelliJ IDEA ile de kaldığımız yerden hangisini tercih ederseniz, yani isterseniz Dark modda, isterseniz Light modda sevgili arkadaşlar bu metotları anlatabiliriz. Bugün uzun bir ders olacak, yoğun bir ders olacak. İşte buradan bir projeksiyon yapalım. 16'dan sevgili arkadaşlar 38'e kadar, 36'ya kadar olduğunu varsayalım. Ne eder? İşte 20 civarında dosya. 20 civarında dosya, her bir dosyaya işte 1 dakika, 2 dakika olsa 40 dakika. Muhtemelen eğer ki işte çok fazla da oyalanmazsak sevgili arkadaşlar 1 saat içerisinde bitecek. Tabii yoğunluğa bakacağım ben. Hani nereye kadar gelmişken hani eğer 50 dakikalara bir saatlere varmışsa şuralarda da bir yerde küçük bir break yapıp ondan sonra o günkü ikinci dersin konusunu bitiririz sevgili arkadaşlar. Ama öncelikle Eclipse IDE'yi kullanıyorum. Eclipse IDE biraz daha bana böyle kullanıcı dostu geliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi belki de bunun çözünürlüğü biraz daha yüksek olmasından belki de sevgili arkadaşlar. Burada da öyle ama evet. Evet. Yani benim için elbette burada bana kullanıcıya ne kadar çok yer verirse şu ekran bakımından o kadar iyi arkadaşlar. Burada şu outline denilen kısımda da söz konusu bu dosya ile ilgili, yani şurada masa üstüme yazdığım dosya ile ilgili buradaki değişkenlerin içerisindeki veriler, onlarla ilgili kısa bir çerçeve çiziyor sevgili arkadaşlar. Zaman zaman da buradan bir izahta fayda görürsem buradan da başvururum sevgili arkadaşlar. Ama normalde burasına eğer sayfa çok uzun olursa, buradaki kod çok uzun olursa buradan bunu kaldıracağım. Bir de başlangıçta hemen şöyle bir Word Wrap'i etkinleştirmeniz lazım diye söylerim arkadaşlar. Burada Word Wrap eğer ki hani tek sayfada görünmüyorsa bunu tekrar Alt Shift Y ile bir alt satıra gelecek şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi kanala yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Şu birkaç günden beri arkadaşlar teveccühünüz çok iyi. Çok teşekkür ederim ilginize. Dolayısıyla artık bu kanalda da sizlere olabildiğince ücretsiz olaraktan bu dersleri sunacağım sevgili arkadaşlar. Sesimdeki kesilmelerin eğer rahatsız edici olduğunu düşünürseniz ben doğrudan doğruya mouse'umla kodları yönelteceğim ve de çıktıyı sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu birkaç günden beri bu hız sorunu yaşıyorum. Bir de şunu da paylaşayım sevgili arkadaşlar. Yani başıma da bir hal geldi diyeyim. Sevgili arkadaşlar, D hard diskime herhalde Bir saldırıya uğradı diyebilirim. D hard diskime erişemez durumdaydım sevgili arkadaşlar. Her zaman için biliyorsunuz artık dosya yapımın hepsine HZA underscore software'e erişemez duruma arkadaşlar. Başka türlü de erişilemiyordu. Bilemiyorum. Hani aslında her insanın belki de hani düşmanı olur ama ben kendimin düşmanı olduğunu hiç düşünmüyorum sevgili arkadaşlar. Tamam, hani sosyal medyada şunu eleştirebiliriz, bunu eleştirebiliriz ama ben burada bir misyon güdüyorum sevgili arkadaşlar. Genç arkadaşlara, üniversite öğrencilerine, lise öğrencilerine, orta öğrenim öğrencilerine veyahut da bu konularda bilgi almak isteyen öğrencilere, arkadaşlara elimdeki imkanları kullanaraktan bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Yani bunu neden yaptıklarını da tam anlamıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, zaten şu anda da yayının kalitesi çok kötüleşti. Bilemiyorum, yayını durdurtabilirim ama size şunu temin etmek isterim. Şu yayının bu şekilde sizlere rahat ulaşamamasında benden yana bir sorun yok arkadaşlar. 2 günden beri internetle ilgili bir sorun yaşıyorum. Aynı zamanda da sizlere sunmuş olduğum bu dosyaların bulunduğu D hard diskine erişilemez bir duruma geldi. Bilemiyorum. Bunun sonucu ne olacak sevgili arkadaşlar. Şimdilik yayını bir sona erdirip bir kez daha bu yayının monitör edilmesinden sonra tekrar başlayacağım sevgili arkadaşlar. Bu şekilde ben dersi anlatamıyorum.